Herkese merhabalar. Uygunlar Podcast'in bilmem kaçıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Aç mıyız?
Hoş bulduk. <laughs>
Hoş geldiniz, açız.
Mustafa, granola ne biliyor musun?
Yani yiyecek bir şey olsa gerek. Kahvaltıda yenebilir gibi geldi biraz.
<laughs>
<laughs> Ne granola? Nasıl bir
Evet.
Sen Dilara'nın da bilmediğini.
şey?
Yok ya, kendim yaptım geçen gün evde. Ve bildiğin ilk defa yaptım.
Kendin evde granola mı yapıyorsun sen? Ne olduğunu bile bilmiyorum.
İlk defa yaptım.
<laughs> O zaman fırına atılan bir şey mi?
Gerçekten bilmiyor musun ne olduğunu?
Fırına mı atılıyor?
Fırında da yapabiliyorsun, ben tavada yaptım ama.
Yumurtalı yapılan bir şey mi?
Hayır, yumurta yok.
Nasıl bir şey? Ben de bilmiyorum.
Ne yapıyorsun acaba?
Nasıl yaptın ki?
Yulaf koyuyorsun, işte ne bileyim ay çekirdeği satıyorlar ya. O bir takım kuru meyve, başka kuru yemişler işte badem, ceviz falan filan. Bir miktar Hindistan cevizi yağı, bir miktar da işte ne bileyim ister bal koy, istiyorsan ben şey hurma şurubu koydum, hurma özü falan tatlandırmak için. Onlardan koydum, tavada böyle fıtı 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 kavurdum, kakao da ekledim, kakao ve tarçın da ekledim. Çok güzel koktu ya, ona aşığım, 2 gündür onu yiyorum kahvaltıda.
Ama doyurucu değil.
Ama şu an açsın.
Şu an bayağı açım. <laughs> Şu an yine aç kaldım, Allah kahretmesin.
Aynen. Halbuki mıhlama yapsaydın.
Peki <laughs> değdi mi sence?
<laughs> Antoftur.
Hiç değmedi ya. O kadar uğraştım, malzeme koydum. Max 3 günlük yemek çıktı yani, kahvaltı çıktı.
Peki nerenin granolası meşhurdur? Sinop olmasa gerek.
Granola nereden çıktı ya? Bence beyaz kızlardan çıkacak bir işe benziyor granola.
Yani granola kesin bir yerin bir şeyidir, yemeğidir gibi duruyor yani.
Bir yerin bir yemeği gibi de değil bence. Yeni bir icat gibi.
Yeni bir icat ve bayağı havalı bir isim koymuşlar.
Yeni bir
Ama böyle Güney Amerikamsı bir isim değil mi? Granola.
Hispanik falan bir şeyler aynen.
İspanyolca gibi değil mi?
Aynen gibi.
Granola nereden çıkmış? Rejiye soralım mı?
Bilmiyorum.
Peki bunu neden <laughs> evde yapıyorsunuz? Yani satın da alabildiğiniz
Var mı? Satılan bir şey mi bu?
Dışarıda içine ne koydukları belli
bir şey.
Belli değil.
olmuyor Gonca. <laughs>
Satın alınabilecek bir şey gibi geldi bana.
ABD buluşu.
ABD, Amerikalıların işi.
İşte aynen beyaz.
New York'un Densville kentinde
Ama kesin oradaki
Ya yine
1863
Meksikalılardır.
1863 mü?
Oha.
Dr. James Caleb Jackson
Oo, doctor.
Oo,
tarafından icat edilmiş.
Ya
İcat zaten.
İcat sayılır.
yine Amerikalıların sağlıklı olan bir yiyeceği alıp onu müthiş sağlıksız bir hale getirip <laughs> aynen yeme icadı harika.
sağlıksız yapma çabası gibi evet.
Amerika nasıl aklıma gelmedi diye şu an bir kızdım kendime.
Yok ama Amerika İngilizce gibi değil.
Ama beyaz kız dedim biraz yakalayacaksın gibiydi.
Biraz evet.
Biraz yaklaştın.
Evet. Çünkü yani
Gidiş yolundan.
Ve peki böyle yediğin şeylerle övünür müsün hep?
yaptığınız en değişik şeyler ne galiba? Kendimi böyle lan ben bir gurmeyim falan dediğim şey, yaptığım yemek galiba böyle peynirli sufle falan oldu benim.
<laughs> Bu soru bana gelmeyecek değil mi bu soru?
<laughs> Mustafa.
Bende yok öyle bir şey ya. Ben kuru fasulye yapıyorum, nohut yapıyorum.
Makarna yapıyorsun bir de bol bol değil mi?
Makarna yapabilirim. Yani onlar var bende, pilavdır. Fırında bazı yemekler var.
Hiç böyle deneme hani yardım amaçlı falan.
Ben bulaşık yıkamayı çok seviyorum. Bulaşık yıkamak yani böyle gerçekten meditasyon gibi benim için çok seviyorum. Hatta her şeyi bulaşık makinesine koymuyorum. Bazılarını elle yıkamak istiyorum.
Mustafa sana ödev, git git karnıyarık yap tez zamanda.
Hemen çok seviyorum. Tamam dur ya.
Sen geçen kebap yapmadın mı?
Ama ya o hazır alıyorsun. Şişe geçiriyorsun, bir şey yok yani. Harcını biz yapmadık.
Hı.
Neyse.
Ama yemek yapmayı hiç sevmiyorum. Yani yemek yapmak benim için bir iş. Anladın mı? Sıfır eğlence. Hiç sevmiyorum. Görüntü, bir de yemek yaptığım zaman hiç görüntüyle falan hiç uğraşmıyorum. Tamamen yiyeyim de bitsin, doyayım ve gideyim gibi bir kafaya giriyorum yani. Ama başkası yaptığı zaman güzel görüntü olduğu zaman hoşuma gidiyor, o başka bir şey.
Bu arada ben de yemek yapmaktan nefret ediyorum ya.
Ha.
Vallahi ben çok seviyorum ya. Müthiş kafa boşaltıcı bir aktivite.
Benim en iyi yaptığım şey yaprak sarmayı. Bir kere yaptım ve bir daha da yapmadım. Çünkü ne gerek var?
Çok uzun sürüyor ve hemen yeniyor değil mi?
Uzun sürüyor ve bir kere de yaptığımda en mükemmelini yaptığım için bir daha denememe gerek yok diye düşündüm.
Bir de çok övülmen gerekiyor değil mi o yemeği yaptıktan sonra? Yeterince övülmezsem.
Evet, aynen.
Ben mesela o kadar uğraşıyorsam bir hafta falan övülmem lazım diye düşünüyorum yiyenler tarafından.
Bir de yiyen biri böyle biraz tuzlu dedi.
Doğru.
Of.
Sen
Aa.
İyi pişmemiş.
kimsin lan?
<laughs> Tanrı'ya şirk koşmuş gibi.
Ben mesela onu düşündüm biliyor musunuz? Ofisteki Almanlar sürekli şey yiyor. Konserve yaprak sarmaları satıyorlar ya burada çirkin.
<laughs> Çok kötü, evet.
Onları yiyorlar. Sonra böyle bir gün dedim ya şu garibanlara acaba böyle bir ekip etkinliğinde falan sarma yapıp götürsem mi diye.
Yani uğraşacağım.
Bayılırlar bu arada.
Ya bayılırlar da sonra dedim ki ya cehalet mutluluktur dedim ya. Onları o konserve sarmanın güzel olduğuna inandıkları dünyalarında hiç rahatsız etmek istemedim.
Hmm, doğru.
Ve böyle bir şey dedim tanıştırmaya gerek yok.
Ya seninkini yedikten sonra konserveyi daha çok sevse. Bence bu riski de göze almak istemedin gibi geldi bana.
Biraz o da var doğru.
<laughs> Bu riski.
Doğru. Ya olabilir bir şey. Size yapılan en zor yemek neydi mesela?
Su böreği.
Ya şöyle şuradan geldi aklıma. Benim mesela bir gün doğum günümdü. Alman arkadaşlarım ki yani bir ara işte iki çocukla birlikte yaşıyorduk, ev arkadaşıydık. Yani biraz da böyle Alman sporcu ve erkek oldukları için duygusal zeka böyle sıfırın altında falan sanıyordum.
Ben katılmıyorum. Bunlar hep Dilara'nın kendi görüşleri.
Ne?
Eve
Evet.
<laughs>
bir geldim. Kuşum bana şey yapmış, nus eke yapmış. Böyle fındıklı, işte üçgen şeklinde böyle onları çikolatasına falan bandırıyor falan. Her şeyini kendisi yapmış A'dan Z'ye. Oha dedim ya siz nasıl sen biliyor muydun böyle şeyleri? Benim doğum günüm diye ondan yapmış bana ve gerçekten hiç o kadar zor bir şey yapılmadı bana yani.
Ha, doğum günün diye. Helal olsun, çok güzel.
Belki içli köfte sayılabilir.
Şimdi sen Nus Eke ile içli köfteni bir gerildim şu an yani.
<laughs>
<laughs> Su böreğini kim yaptı?
Ya benim annem su böreği yapıyor. Ben annem buraya geldiği zaman zaten kadına yani bir belli bir dinlenme müddeti verdikten sonra.
Oy.
<laughs> Çünkü o başka bir şey.
<laughs> Ev Kızıl Goncalar setine dönüyor. <laughs> Sürekli su böreği yapılıyor evde.
Abi. Ama size de eğer şey olursa çağırırım ya da getiririm. Böyle bir şey olamaz. Bak böyle
Ay olur.
Gerçekten ben çok seviyorum ve
hem emek olarak da hem de lezzet olarak ya bizimkilerin yaptığı başka bir seviye.
Ben de.
Yani ince oluyor, hamuru ince oluyor, kıymayı net, hamuru da net hissediyorsun.
Ay.
Öyle şey değil.
Ya benim de ya.
Ben çünkü gittim İstanbul'da, Ankara'da falan kalın kalın yiyorsun. Yani onu ve seviyorlar falan.
kalını aynen.
Biz asla kabul edeceğimiz bir lezzet değil yani.
Bu Almanlar ve yaprak <laughs> konserveye döndü.
Biz dediğin senin ailen mi yoksa Konyalılar olarak?
Konya'da kabul görmez o yani. Evet.
Aa.
Aynen.
Erkek kardeşiniz kız arkadaşınızla sevgili olsa buna nasıl bakarsınız? Erkek kardeşin, senin kız arkadaşın.
Benim erkek
Kankanla sevgili olabilir mi erkek kardeşin?
Ha, kankam gibi.
kankam için çok üzülürüm.
<laughs>
Ben düşün erkek kardeşim.
Çok iyi. Ay ay, daha iyi oldu bu.
Kendi erkek kardeşimi düşündüm <laughs> yani.
Ya şimdi benim kız kardeşim mesela erkek arkadaşlarımdan biriyle çıksa arkadaşıma bağlı açıkçası.
Tamam. Hı hı.
Düzgün arkadaşlarım da var ve mutlu falan olurum.
Ne tarafı tutarsın mesela? Kız kardeşinin tarafını tutarsın.
Abi her türlü kız kardeşimin tarafını tutarım.
Ama öteki de kankan.
So what?
Oktay gibi düşün.
Gerçi arada değiştirebilirim.
<laughs>
Arada değiştirebilirim şimdi. Kardeş dediğin zaten yıllardır satmaya birazcık alıştığın da bir insan olduğu için yani.
Bu merak gibi ya, geri döner zaten kardeşim.
Ama yani nasıl diyeyim böyle ırz düşmanı arkadaşlarım da var.
<laughs>
Yani onlarla aralarını falan bozardım yani.
Evet.
Net söylerdim sıkıntı oldu.
Peki sen var mı bununla ilgili söyleyeceğim bir şey?
Ben direkt hep arkadaşımı tutardım zaten. De niye bu malla çıkıyorsun diye de çok.
Sen ama bu kardeşinden kaynaklanıyor gibi sanki daha çok.
Kendi kardeşim.
<laughs> Konudan bağımsız gibi.
Sen kimi tutardın?
Soru tam olarak ne? <laughs> Ne oluyor? Benim erkek kardeşim mi kız kardeşim mi?
Sen ne yapardın?
Benim kız kardeşim yok zaten. Var gibi düşünmem gerekiyor.
İşte düşün nasıl
Yo
Ya benim
istiyorsan.
erkek ya, evet kız kardeşin gibi düşün.
kız kardeşim benim kankamla arkadaş olsa bir kere öncelikle benden izin alması lazım. Kankamın.
Ha, kankanın.
Tabii. Bana gelip bunu söylemesin kardeşim böyle, böyle benden yani haber sevgili olursa zaten kızarım.
Kız kardeşime böyle bir şey desem siktir git sana ne der bana.
Ben kızarım. Yani kankam benden habersiz kız kardeşimle çıkmaya başlamış olsa ona kızarım yani abi böyle bir şey bana nasıl söylemezsin diyor.
Arkamdan iş çevirirlerse ben azıcık çeviririm.
Yani ilk düşündüğü aşamada bence söylemesi lazım hatta yani konuşmadan falan. Hani böyle bir düşünce.
Peki ilk düşündüğü aşamada söyledi ne dersin?
Evet.
S**tir git mi dersin mesela?
Yo demem ya, olabilir ya. Niye olabilir? Ya çocuğu seviyorsam düzgün bir çocuksa olabilir yani.
Ha.
Ya bu arada olabilir derken benim icazet vermemem gibi bir şey değil.
Evet.
Yani ben olmaz desem de olabilir de kardeşim uyarıp uyarmama konusunda bu <laughs> çocukla olur veya olmaz onu yani. Bu böyle böyle değil ben tanıyorum diye söylüyorum onu. Ama benim sorum ikinci sorum şu olacak. Peki kız kardeşiniz mesela bir kankanızla sevgili oldu ayrıldı. Tamam ya da erkek kardeşin sevgili oldu ayrıldı.
Hı hı.
Sonra başka bir arkadaşınla daha sevgili oldu kız kardeşin. <laughs> Mesela bunu huy edindi mesela. Çok sevmişsin arkadaşlarını. Buna nasıl bakarsın?
Kız kardeşim Kızılcık Şerbo Alev <laughs> galiba.
<laughs> Ben de düşünüyorum. Demek ki güzel arkadaşlarım <laughs> var falan derim.
Sorun olmaz mı diyorsun yani?
Ya sorun olmaz bence.
Arkadaşlarım bu yüzden bana küserse veyahut da kardeşim biraz canlarını sıkarım yani.
Sana niye küsüyorlar ya? Kardeşin çok kötü falan değil. Sana niye küsüyorlar?
Hayır, ama şimdi bak ben kendi kardeşimi düşündüm ama kardeşim Hüseyin'miş gibi düşünüyorum.
Tamam. Düşün.
Tamam mı?
Hı.
Hüseyin benim kardeşim ve benim kankalarımla çıkıyor. Bir kere 15 yaş büyük kendinden <laughs> kadınlarla ne işi var?
Hı hı.
Ama mesela şey olsaydı, erkek bir kardeşim olsaydı ve kız arkadaşlarımla çıksaydı, etrafımdaki kadınların çoğunun kalbi son derece kırık olduğu için ve benim erkek kardeşim muhtemelen doğru düzgün yetişmiş olacağı için çıkın falan diyebilirdim yani.
Evet. Hmm. Yani çıkma sürecinde bence bir problem yok. Onun sona ermesi ve senin erkek kardeşinin başka birine devam etmesi. Onun sona ermesi sonra başka birine. Hani o ara geçişler biraz sanki şey gibi. Yoksa o süreçte zaten sıkıntı çıkıyorlarsa sorun değil.
Sen nasıl bir düşünce sürecin ardından bu soruyla geldin <laughs> Mustafa?
Bilmiyorum böyle bir. Ya şey olayı bir çatışmadır ama ya. Arkadaşıyla bir kız kardeşinin arkadaşınla evlenmesi çıkması vesaire o mevzular bir çatışmadır yani.
Bence şey açısından çok yakın arkadaşımsa şeye biraz gıcık olurum. Çünkü çok yakın arkadaşın hep senin yakının olur ya.
O kendi kardeşi gibi görmeli değil mi? Senin kardeşin de diye düşünüyorsun.
Evet, biraz öyle
Evet.
Hmm,
düşünüyorum. Bir de en yakın arkadaşımın benim kardeşimle daha çıkınca öyle oluyor ya.
hmm.
Öyle olması gerekiyor. <laughs> Çıktığınız insanların en yakınınız olması gerekiyor diye. O yakınlığı kaybedeceğim arkadaşımla diye ben üzülürüm mesela.
Hmm, doğru.
Evet, evet.
Çünkü başka biriyle evlense o kişi zaten bizim için hala kankalık baki kalacak. Kızlar kankalığı, o yabancı olmaya devam edecek gibi.
Ayrıldılar tamam mı? Kardeşin haksız olayda.
Tamam.
Tamam mı? Ayrıldılar. Mesela atıyorum kardeşini terk etti ve saçma sapan bir şey falan.
Hı.
Bilmiyorum artık nasıl olması gerekiyor. Sen yine de kardeşine destek çıkar mısın? Sonuçta kardeşin. Öbür taraftaki öyle veya böyle elin insanı.
Kardeşimle o sırada aramın nasıl olduğuna bağlı. Bana yakın zamanda bir götlük yapmışsa belki de o kadar çıkmam ama
Yani kankana sahip çıkıp kardeşine şey yapar mısın?
kardeşimle aram o sıra iyiyse kardeşime sahip çıkarım. İkisine de çıkarım ya ben de ikisine de. Zaten normal hayatta da yaptığım bir şey.
Evet, aldatma varsa.
Aldatma.
Kardeşim aldattı. Ben destek olmada genelde şöyle bir şeyim. Kız kardeşim pandemide ya yurt dışına gidecekti, gidemedi. İşte mezuniyet töreni olacaktı, olamadı. Böyle son semester'ını evde geçirdi falan. Ve hani aile evine geri döndü, yaşıyor falan. Böyle İzmir'den İstanbul'a. Kızı bir ara arayıp telefonda şey dedim. Yani kız aşırı mutlu bir şekilde evde oturuyordu. Ve telefon açıp şey demiştim kıza. Ya canım ya vallahi seni düşünüyorum. Nasılsın, iyi misin? Yani o kadar şey oldu işte yurt dışına gidemedin, işte son sömestrını şey yapamadın, mezuniyet törenin olmadı, iş bulamadın pandemiden dolayı annemlerle yaşıyorsun <laughs> falan diye kızın moralinin içinden geçtim. <laughs> Hani o yüzden kız kardeşim şu an bunu dinleyip destek olmak gibi bir konseptten <laughs> bahsettiğimizi duysa bir yeriyle güler bana. Ben
Kardeşinin koronada başına neler geldi bir de anlatmak istersen. <laughs>
<laughs> bacım selamlar, <laughs> öpüyorum seni çok.
Okey, son kez yeni bir konu açıyorum. Var mısınız?
Hadi.
Şimdi şöyle bir şey diyorlar ya. Mesela şey var. Liyakat konusuyla alakalı.
<laughs> Liyakat.
Bağlantılı. <laughs> Liyakat. Mesela bir tarafta kankanız var. Siz mesela bir iş veren pozisyonda bir yerdesiniz ama kendi işiniz değil tabii. Yönetici pozisyondasınız.
Hı.
İşe alabiliyorsunuz. Bir tarafta kankanız var, öbür tarafta da hak eden biri var. Tamam mı? İşte ben hep böyle diyorum, ben böyle durumlarda hak eden kimse en yakın arkadaşım bile olsa onun gözünün yaşına bakmam. İşte hak edeni alırım falan gibi böyle bir övülen bir durum var ya. Bu size yapılsa.
Evet.
Siz varsınız, hak eden var, hak edeni almış mesela kankanız. Ona bozulur musunuz yoksa okey misiniz?
Yapıldı ve gayet okeydim.
Bana yapıldı. Ben okey değildim. Çünkü iş gibi bir şey de gelip geçici yani şirket yalakalığına ne gerek var abi sen beni düşün. Beni hayatı boyunca beni hayatında tutabilirdi.
Evet.
Ama 2 sene bir şirkette çalışmayı tercih etti.
Ha benimki kendi şirketiydi.
Kendi şirketi.
Hayır ama şirket için yapmıyor bunu. Diğer çocuğun hakkına girmemek için yapıyorsun. Yani senin rakibin olan. Onun hakkına girmeyecek ya bir de o var ya. O da insan yani.
Hmm.
<laughs> Sadece şirketi düşünüyor.
<laughs> O da mı insan?
Mesela o işsiz olacak hak ettiği halde sen eğer sen şey yapılsan, alınsan.
Ya o da iyiyse başka bir iş bulur yani.
Ya <laughs>
Bir liyakat örneği. Liyakatsizlik.
çok iyi ya. Gonca.
Ama ben o işe alımı yapıyor olsaydım şey tercih edebilirdim.
Evet.
Şimdi işin zorluğuna falan filan bağlı olarak yani zırt diye lafımı dinletebileceğim birisini çalışmayı tercih ederdim. Yani şu an sevgilimle çalışıyorum gibi olmasın ama yani her şeyi de yapabiliyorsunuz her istediğiniz zaman. Sınır yok, work life balance yok. Oh mis yani.
Ama öyle değil.
Eğer direktör pozisyonundaysan işine de gelen bir şey. Öbürü diyecek ki atıyorum Hüseyin bana diyecek ki ya ben şu an Ege ile yalnız 4 gün tatile gidiyorum.
Hmm.
Yakının olunca öyle bir şey diyemiyor sana mesela anladın mı?
Sen yani hak etmese
<laughs>
Doğru, daha çok çalıştırabilirim
de diyorsun, öbürünü alırım diyorsun.
Evet.
diyor.
Evet.
Kendi yakınımı daha çok çalıştırabilirim diyor.
Tabii şimdi yakın ne kadar yakını şimdi sevgilim yani yapmaya da bilir ama
Yakında sana yarın gün ya ben kendimi iyi hissetmiyorum bir şey gelmesin olur mu diye gelecek mesela ikide bir.
derse kovarım ya.
Ya öyle hakların yok senin Allah Allah. <laughs> Mesela öyle bir yetki vermedik ya bu olayda. Şimdi mesela böyle bir şeyde bundan korkup hak ettiği halde kankanı almamazlık yapar mısın? Mesela gelip yarın bir gün mızmızlanabilir, şunu yapabilir, bunu yapabilir diye aslında o hak ediyor ama
Bir şey mi yapabilir yani.
Doğru, birçok şey olabilir de şimdi of ben
hem kankan hem hak ediyor hem de işe almıyorsun. <laughs>
Neyim lan çocuğu?
Yok. Sırf kendini düşünerek şimdi ben buna işi yaptıramam diye. Vay be süpermiş. Sen?
bayağı kul hakkına girdim değil mi?
Tabii sen biraz önce.
Neyse ben zaten boşum.
Sen ne yapardın?
Ya bu sorular bana sen.
Neyse ya şu cehennemi hak ettim artık.
Hadi hadi sen ne yapardın?
Kankan var, hak eden var değil mi?
Aynen.
Her türlü kankam alırım.
Abi yani
Kul hakkı deyince Mustafa.
<laughs> Aynen.
<laughs>
abi yani zaten onu almıyorsam yani mesela ben o kişinin yerinde olsam beni almıyorsa kankam bir şey o zaman benim kankam değil demek ki. Tabii hiç dolaşmasın ortalıkta sağda solda kankam diye.
Evet, aynen.
<laughs> Arkadaş böyle bir şey yok.
Ben de Mustafa'ya katılıyorum.
Dünyanın bazı şeyleri var yani. Yıllarca biz o adamla beraber değil mi?
Halı sahaya gitmişsin.
Halı sahaya gitmişiz.
<laughs>
Bir sürü <laughs> kankalık yapmışız yani. Bugün bana yardım etmeyecek ne zaman hiç.
Biz de öyle yaptık da arkadaşlarınızı işe sokma konusunda da hiçbiriniz çok başarılı olmadınız.
Yani önce kendimizi bir işe sokabilirsek.
İşimiz yok abi. İşim olsa hemen arkadaşlarımı sokacağım.
Şu an burada ben hariç kimsenin işi yok <laughs> değil mi? Arkadaşlar neyse ne konuştuk hatırlamıyorum ama liyakat önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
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 Şuralarda bir şeyler onları da şey yaparsınız.
Aynen likelayın bize, abone olun.
Abone olun. Likelayın, paylaşın, mesaj atın.
Yorum atın.
Mesaj atın, yorum atın. <laughs> DM'den yürüyün falan. <laughs> Görüşürüz.
Yes. Kapatıyoruz. Hoşçakalın.